İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Düdük çaldı ve maç başladı. Çok hızlı bir gol. Bir kafa ve gol. Ceza sahasına doğru golü engelledi. Ve yine kurtardı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Kafasıyla vurdu. Kafayla şut çıkardı. Topu havada tuttu. Üstten gol peşinde. Skor iki iki. Kafayla topu uzaklaştırdı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Ceza sahası. Gol geldi. Gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Topu sektiriyor. Maç şimdi üç üç. Alta doğru vurdu. Bu gole şapka çıkar. Havadan vurdu. Top, top direkten döndü. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçı yarıladık. Çivi gibi çaktı. Bomba kullanıldı. Bakalım ne oldu? Durum beş beş. Alttan gol amaçlıyor. Bu süper bir gol. Nereye gitti bu oyuncu? Beraberlik için baskı var. İyi vurdu. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Maçın son otuz saniyesi. Çok fazla ve top ağlarda. Süper güçler ağları deldi. Ters yönle yönler şaştı. Bu golden sonra trip hakem yaptı sandık ama gol gol, buz gibi bir gol. Yerden gol peşin, top kendi ağlarında. Süper güçler oyunun gol. Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kale direğini akıllıca kullandı. Direkten döndü. Üstten gol peşin. O nasıl bir şut? Harika kurtardı. Çivi gibi çaktı. Büyük kale. Büyük kale ve işte gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Son saniyede gol olabilirdi. Büyük top. Hakem maçı bitirdi. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.